Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yine buradan size konuşuyorum. <clears throat> Ama bugün Ankara'ya dönüyorum. Dönüyoruz. Neyse. <laughs> Ankara'ya dönüyoruz bugün. Uçağımız var iki saat sonra. Şimdi havalimanına falan gideceğiz. Zehra ile Sude abla da bize geliyor. Sonra değil tam bize katılacak. Çok heyecanlı. Niye böyle gözüküyorum? Hasta gibiyim ama hasta değilim. Hasta gibi gözükmüyorum ama neyse. Öyle. Bayağıdır vlog çekmiyordum. Bir geçen hafta video attım zaten, tarif videosu. <laughs> Yani şu an bu videoyu çekebiliyorsam zehirlenmemişiz demek. <coughs> Yani sizin için video geçen hafta yayınlandı da benim için dün yayınlandı mesela. Çok seviyorum bu olayı. <laughs> Sizin için geçen hafta ama benim için dün. Neyse. Ben işte bavulumu kapatayım. Çantamı toplayayım. Çantam zaten toplu da birkaç şey daha koyacağım. Sonra çıkacağız. Öyle. Başka diyeceğim hiçbir şey yok. Yani çok şey var da konuşmak istemiyorum arkadaşlar. <laughs> Hadi görüşürüz. Ay.
Az dur, dur makyaj yapmamışım.
Olsun. Selam ver. Yo, bence olur buradan. Kimliğimizi verelim. Diğer, evet bence git sor.
Merhaba.
Ne diyeceğim merhaba. Selam ver.
Makyaj yapmamışım.
Hadi videoma selam ver.
Makyaj yapmadım, çekmeyelim.
Zaten ünlü olduk zaten, hadi.
Yakından çekmeyelim.
<laughs> Kek tarifimizle. Arkadaşlar biz bavullarımızı verdik.
Efendim?
Kime diyorsun efendim ha efendim?
Efendim?
Gidiyoruz Ankara'ya.
Efendim işitmedim.
Ankara yolcusu kalmasın.
Bana bir şey mi dedin?
Sonunda Iğdır'dan kurtulacağız.
Sür şoför sür. Şu boklu mahalleden kurtulalım artık.
Biraz bize bakıyorlar.
Ne boksa? Ay bizi değil, ne yapıyorsun? Sizi çekmiyoruz.
Göz, gözüme veriyorlar.
Al. Sizi çekmiyoruz. Biz kendi şahsimizi çekiyoruz.
Az geçtim bize.
Evet, ne yapıyorsun?
Ya.
<laughs> Yemin ederim.
Sene. Sahne.
Kafana kapıyı kapatak üstlerine kilitliyor.
Kapat. Neyse öyle arkadaşlar, Ankara'ya gidiyoruz. Ay sansür bir.
<laughs> Hayır abla gelin hadi gel.
Neyse arkadaşlar biz bir şey, ay annem tek kaldı.
Selma teyze.
Sıra.
Bunu sana diyemem.
<laughs> Peki de o çantada bomba var anne.
Selma teyzeciğim bu ne güzellik.
Biz yukarıya çıktık arkadaşlar. Kapıya. Iğdır'da bir tane kapı olduğu için. Bekliyoruz öyle. Ee, çok şey insanlar var. <laughs> Garip.
Bunlar nasıl Iğdır'dan ya?
Ne?
Ben asla mesela Iğdır'da bunları görmedim.
Biz bugün Iğdır'dan gidiyoruz.
Merkezde.
Ben de hayatımda hiçbirini merkez. Ben hayatımda hiçbirini görmemişim. Görsem unutmam. Ay gözlüğümde kocaman bir parmak izi var galiba.
Hmm.
Gidip bu parmak izinde işlem yapacağım.
Ah.
Öyle.
Bugün makyaj yapmadım. Doğal güzelliğim ne?
Kaç saat var? Bugün saat kaç? Doğa güzellik. Saat kaç?
Doğal güzelliğimdeyim.
Saat kaç? Bir buçuk. Hele çok var. Yok ha.
Ben, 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 ben.
Az değil biz. Değil.
<laughs> Türk sahibi bulunmazsa ben alırım.
Neyse.
Abla yapma.
Daldan biniyoruz arkadaşlar. Ne?
Herkes attım.
Ha, arkanın sırası var. Ha!
Yeni video bile çekebilir öyle zaman.
Ya bizi bizi gerçekten daşkaya mı indirirler ya?
Hayır.
Ya tamam, ayarlarından düzelt.
Yüklenmedi.
Tamam yüklensin, düzelt.
Şimdi biz uçakta inene kadar ünlü oluruz.
Ay.
Dur ben de gitme satayım.
Sıraya bakın ya. Gerçek bir köy.
Neydi o? Bir şoför. Bir şoför.
Sır şoför. Poz ver. Videomun kapağına koyacağım.
Ne?
Gel anne gel. Gelin hepiniz gelin. Acımdan elim titriyor.
Ay bizim yanımızdaki hostik kalkmırdı. Bir uçak kalktı.
Ya benim yanımdaki gerizekalı.
Geri kaçtı, geri kaçtı. Dedim ay keşke bizi çekseydi.
Durun ya, kameram mı kirli?
Dedim ay ay çekilin anamızı kaybettik. Dedim ay ay. Dedim ay.
Ya benim, benim yanımdaki gerizekalı.
E ne yaptı bilirsen?
Ay ne, ne oldu biliyor musunuz?
Dedi ki çekilin çekilin anamızı kaybetmişiz çekilin.
Baktım. Baktım şey oldu, durun.
Ha.
Ay bak oturuyorduk tamam mı?
Ha.
Bir baktım bu sivitiyle mivitiyle uğraşıyor.
Ha.
Alttan tişörtünü gösterdi.
Şey mi o kel adam mı göz?
Yok. Alttan tişörtünü gösterdi, tutar mısın? Ben tuttum. O da sivitini çıkarttı.
Ay.
Ya gerizekalı diyor ki ne diyor biliyor musun?
Yeah.
Dedi ki bak uçak hele yeri.
Nasıl yani sana dedi ki benim tişörtümü tut ben de kazağımı giyeyim.
Diyor dedi tutar mısın dedi. Hayır çıkarttı.
Ha ben ha çık e, tamam da göbeği açılmaması için Gökhan sen de.
Ay bana ne ya, açılsa açılsın Allah Allah. <laughs> Ay uçağın götü yere yazlık yere değdi ha.
Gerçekten bir iyilik yapıp.
Tutturdu kalkın kalkın yoksa çok bekleyeceğiz. Git. Gidip orada bekliyorsun. Of anne beni eleştirme. Ya bu yaştan sonra elim titriyor açlıktan, çok açım.
Biz Zehra ile vişneli şey yedik. Brownie miydi Zehra?
Evet. Lanet. Kim kaçıra?
Su ikram ettiler.
Ha biri sandım biri koşuyor.
Şokum şaştı. Su ikram ettiler.
Ambiyans. Nater yani.
Sabah gelirken sanki
Ay elim nasıl titriyor açlıktan.
Ay hosteydi topuklu ayakkabıdan uçağa bile.
Kim ha? Gic. Ay çok açım, çeneme vurdu.
Beni de.
Anne be. Ne?
Ne alaka?
Nahçıvanlı gibi dedin ya.
Öf. Abimi aramamışsın.
Ey ağzıma sokmayın.
Abim dedi niye aramadınız?
Yanında, yanında yer yok. Heh, tamam.
Ay ne kadar gariban gözüküyoruz ya.
O kemerimizi, kemerimizi takmayacak bir şey var mı?
Yok yok, tamamdır.
Siz takmasanız olmaz da ben takacağım. Allah. Ay geldik, geldik. Buyurun, hoş geldiniz. Evet Allah. O kadar saat uçakla yol geldik. Annemin kombinini ben yaptım. Yazın bakayım sıfır bir. Dur çekin.
Evet, poz verin gençler.
Ay durun.
Nedir?
Tamamız.
Ses, ses farklı geldi abla abla deyince.
Zehra.
Görünüyor muyum?
Hazırlanıyoruz arkadaşlar, dışarıya çıkacağız.
Az önce dur atletim hele bunu sil.
Nereye? <laughs> Atletin gözükmüyor ki. Ay yukarıdan biri sıçtı. O gelir. Haşur huşur. Neyse. Biz dışarıya çıkacağız, hazırlanıyoruz. Ben bir kaldım hazır. Dişimi dişimi fırçalayacağım. Sonra üstümü giyeceğim. Çıkacağız. Buraya ses ekleyeceğim.
Aa dur. Kaç şeyim
<laughs> Neyse. Sen böyle mi geleceksin? Yok şey. Çıktık biz arkadaşlar. Ay telefonum düşüyordu. Harikayız. Ay olayız ya. Bu, yani bu tayfa bu tiplerle dışarıya çıkınca biraz tehlikeli oluyor tabii.
Ay ben hiç kendimi beğenmiyorum.
Peki ben ki bizi çok beğendim. Bizi takip edecekler evimize kadar ya. Öyle hadi kapatın hadi. Da.
Sana hatırlatır o şeyler bir anda.
Aşina dünya.
Aşina dünyam.
Ya canım gidiyoruz. Hadi hadi hadi. Arabamı harika bir yere park ettim. Bakın gör görmüyorsunuz ki.
Ay canım iki teyzem. Annem aramış da bizi.
Neredesin kız?
İlk teyzem de video çek.
Ha.
İlk teyze selam gönder.
Ankara kuçelerinde gezmeye geldik.
Ay merhaba gençler. İlk teyzem selam ver.
Gel abla. Geziyoruz, Ankara'dayız.
Ay sadece anlam gözüküyor.
Bakın her yan Türkiye'de. Her yer Türkiye'de.
Bakın Türkiye olmasaydı araç yazmazdı.
Bakın.
Araç yazdı.
Bizde olsa araç yazmazdı.
Doğru.
Maşın yazar. Her yer Türkiye'de. Her yer. Ay tövbe tövbe.
Öpüyorum sizi. Çünkü ben Azerbaycan.
Poz verin.
Ay çok iyi çok iyi. Gidin.
Zehra. Zehra poz ver. Ha bak oraya, oraya yok.
Gidin İlk teyze. Çünkü ben Azer.
Geziyoruz.
Ay yok yok. Hepsini toplayın.
Salak mısın desene mi?
Ha.
Aynen çünkü ben Azerbaycan.
Azerbaycanlıyım. Bakülüyüm. Bakılı balasıyım canım.
E, efendim İlk teyzeciğim. Zeynep niye bana Zamana geldi.
Neyse arkadaşlar biz bir kafeye gidiyoruz. Kafenin adını söylemiyorum reklam olmasın diye.
Ay zamana.
Zaman kim daha? Hacı Zaman.
Kape.
<clears throat> Hadi bay. Bakın her yer Türkiye'de. Her yer Türkiye'de.
Burada da yani farklı bir
Şimdi biz Bahçeli balası. Ay götümü elledin Zehra.
Vallahi ellemedim. <laughs> Çantam elledi.
Yerimiz çok iyi değil mi?
Ben çok beğendim.
Ve burayı ilk defa bu kadar kalabalık görüyorum. Neyse neyse.
Elif'in bu tarafa doğru.
Umarım telif yemem, hemen anlatacağım. Arkadaşlar Zehra şu arkadaki U F O'yu yakmaya çalışıyor da fişi takılı değilmiş.
İnatla, inatla dedim ki fiş takılı değil, fiş takılı değil. Gökalp dedi ki onların fişi otomatikman bağlı zaten.
Gaga fişi yok. Bak bunun fişi yok. Şunun. Yok.
Aşkım benim bak şalterin, hayır şalterin altındaki fiş altı takılı.
İçeriye gidiyor. Bence içeriye gidiyor. Neyse.
Hala değil bence.
Ama bu fişliymiş.
Biz sabahtan beri niye üşüyoruz?
Beni asla ısıtmıyor şu an. Sen ısınıyor musun? Ben asla ısınmıyorum. Ya of, bu kızdan utanıyorum ya.
Gökalp beni o tarafa git foto çektiler.
Utanıyorum bu kızdan ya.
İlk kime nerede dövecek? <laughs> Dövüş var ileride yemin ederim.
Çok seviyorum. Ankara'yı çok seviyorum.
Bence.
Ankara'yı çok seviyorum. Kenara çekilin.
Ay ay araba basacak. İleride kavga var.
Bize yok az maç izliyorlar.
Maç biz de izleyelim oğlum.
Kim attı gol?
Büyük ekran biz de duralım ne olur.
Kim attı gol? Kim attı gol?
Bilmiyorum. Ne olur Beşiktaş atsın.
Ay maç vardı bugün.
Biz oraya gitsek orada bize basmasın.
Yenile. Kız refresh F beş. Bence gol oluyormuş.
Orada oraya gidip
Bence gol ola yazmış.
gidelim ne olur. Gidip bize basmasınlar.
<laughs> Gerçekten. Kim basıyor kız?
Video. Bunu alma sakın.
Sansür bip. Ortama gel. Yolun kenarına sandalye atmışlar, maç izliyorlar. Ay olay. Biraz.
Ay Allah'tan maçta bir bir bitti.
Kime hesap veriyorsun sen?
Şeref golü attı. Şeref golü attı.
Eve geldik biz arkadaşlar maçtan sonra. Kalk şifreyi yaz gaga.
Ha?
Maçtan biraz maça baktık, sonra eve geldik. Ne yazdın Zehra?
Yani atmamız iyi oldu.
sıfır bir sıfır iki hızlı yaz.
Telefon şifremi girmiyorum aşkım.
Ay çok yoruldum.
Beşiktaşlar topluluğu buldu resmen.
Çok yoruldum. Yakışıklı insanlar görünce çok yoruluyorum. Yani kendim.
Asansöre biniyoruz, internet çekmeyebilir. Aradım seni.
Hadi bye. Evet.
Şerefsiz Galatasaraylılar yüzünden.
Ya, ya vlogumda öyle şeyler söyleme.
Seni boğarım. Sus be.
İlk defa hayatımdaki ilk lincimi Galatasaray yüzünden yemek istemiyorum. Sen kaç kirpiklerine ne sürmüşsün?
O yapışkanlar, e, laminasyon yaptım ya.
Maskara geçmiyor mu? Kirpik diyorum, kaş demiyorum.
Laminasyon yaptım ya, onun yapışkanı.
Hoş arkadaşlar. Günaydın. Ay gözüm çok aç, açılmıyor. Saçımı anlaşıldığı üzere yeni uyandım. Kahvaltıya gidiyoruz da biz. Yeni uyandığım gibi hemen hazırlanmaya başladım. Nereye tutacağım? Neyse, neyse elimde kalsın. Elimde kalmasın, kemerimi takacağım. Neyse ya, üf, kemer biraz. Gözüme bir şey girdi. İmdat. Neyse ya, ben saçımı başımı tarayayım. Bir evden çıkarken görüşürüz. <laughs> Oh, şarjım bitmiş ya. <laughs> Fit Zehra ayağıma bastın. Fit çek.
İki saat. Öyle öyle vere vere kapandı. Vere vere.
Ay hamburger kokuyor burası.
Parmağım eğri olduğu için bozkurtun başı eğri.
Ya üf.
Ama bu
Benim vloglarımda böyle şeyler yapmayın lütfen.
Pardon.
Sansürleyeceğim.
Bu Türkçülük işareti, tamam mı? Türkler fazla olduğu için değil.
Ya. Aa! Ben böyle bir... Neyse dur şimdi biri çıkmasın da sansür.
Irkçılık değil bu. Niye buna bele yapar her yerden?
Ya sus.
Gözlerine girsin. Ay tipime gözlerimin altına
Bu taraftan abinin arabası öndedir. Hiç komik şakalar değil, hiç komik şakalar değil.
Yöresel lezzetler size tanıtacağız şimdi izleyin.
Çubuğa geldik arkadaşlar. Nereye gidiyoruz? Pazar gezmeye. Bu tarafıma geç, bu tarafıma geç.
Pazar. Pazar günü pazara geldik.
Ay gerçekten. Ne vardı? Ay, görmüyorum ki kamerayı. Neyse dur.
Çabuk turşusu alacağız, çubuk.
Çabuk dur. Ben arkayı çekeceğim size durun.
Ben bu...
Tanıt bize Zehra pazarı.
Evet arkadaşlar, şimdi pazarımızı tanıtacağız. Bu Gökte abi.
Pazarımız.
Fasulye. Yeşillikler var. Göktuğ. Annem sana mısır gönderdi.
Meke. Az var mekemiz var. Airfryer'da olsa.
Köy, köy yumurtaları.
Aynen.
Köy tavuklarının boklu yumurtaları.
Ya sus. Neyse arkadaşlar biz gezelim, haberleşiriz.
Başka bir şey yok.
Arkadaşlar ay yani iki buldular iki tane kerize. <laughs> Satış yapıyorlar. Nereye çekiyorum? Yeri yurdu çekiyorum. Soğuk mu? Ankara havasını Ankara havasında biraz.
Yo, sıcak. Soğuk ama güneş.
Zaten niye yüzünü kapatmışsın öyle?
<laughs> Güneş vurur.
Neyse. Ay manav geziyor bu çocuk. Hadi gidelim, ben de gözlük. Ha güneş yoksa ben de güneş gözlüğümü getirmedim ya. Keşke getirseydim. İki saatlik yolculuğumuzun sonunda geldik. Kahvaltı niyetiyle geldik, akşam yemeği yiyeceğiz.
Hızlıca ineceğim ben çekemem.
Ne?
Hızlıca ineceğim ben çekemem.
Ay Zehra doğal ortamında da arkadaşlar. Zehra, Zehra doğal ortamını buldu.
Karagöl'e geldik arkadaşlar. Millet.
Sana ya.
Gökalp burada bir sürü yer vardı. Neden buralara park etmedik?
Yani gerçekten
Millet gelir. Yo dur. Onu
tersine.
Millet gider tersine, biz gideriz
tekrar, hayır hayır.
Millet gider
tersine.
Biz de gideriz kendi homaya.
tersine, biz gider. Ay tam tersi. <laughs>
Ufak bir yanma hissi gelebilir beyninde.
Niye? Oksijenden dolayı mı?
Bence şu an yanması beyinde değil, daha alt kısımlarda olabilir. Bu da o kadar arabayla da geldik.
Gelirsiniz.
Geldik arkadaşlar, Karagöl'deyiz.
Tamam. Tamam, dışarıdayız ya, onun için
Sen buraya ilk defa mı geliyorsun?
Nereye?
dedim.
Karagöl'e.
Evet.
İlan da var gölde.
Yalan.
Alışık olduğumuz tiplerden. <laughs>
Şunu atladı da.
Ne boş boş konuşuyor bu.
Vallahi bir şey ya.
Yo bence güzel hava.
Gelin hemen gidelim bir şeyler yiyelim hadi.
Dur Sude abla gelsin hele de.
Ay o bizi nasıl bulacak?
Bu da gelene göre tarif vereyim.
Ne? Konum atarız.
O bizi nasıl bulacak? Telefonu yok ki.
Ya da tamam siz düz devam edin biz gelelim. Ne düşünüyorsun?
Çok hoş, çok hoş. İşte Jessica. Sana bahsettiğim yerler şurası.
<laughs>
Cizre, Hasankeyf.
Ay durun. Zehra ne kadar ciddi bakın işini. Niye esprime gülmedin?
Böyle olacağız. Komikti.
Ay kurbağa.
Hani yılan?
Kurbağa.
Hani yılan?
O tarafta vardı.
Kurban seni öpeyim de prensese dönüş.
Biz geldiğimizde.
Prense.
Prense. Neyse. Ay ne tel gülür. Başı batmış.
Önce de beğendiniz mi?
Evet evet sana teyze.
Keşke o video şeyleri de çekseydim Gökalp.
Neyler?
Masaj çektiğimiz.
O an utanmakla meşguldüm.
<laughs> Herkes herkes tanıyor ya Gökalp'i, Selma teyze.
Sizden utanıyorum. Zaten, zaten ben ünlü biriyim.
Diyecekler YouTuber Gökalp geldi.
Kendinize gelin.
Alın alın. Yukarı başlayınca.
Ay açım durun.
Ay canım.
Arkadaşlar dışarıda götümüz dondu da.
Biraz
Kameram ne güzel gözüküyor. Ne, ne güzeliz ya.
netleştirmek yani.
Sude sen niye yedin?
Ay Suda bu alnım nasıl parlıyor.
Düğünümüzü de çek.
Kapat bana.
Yemeğimizi yedik, gözümüz açıldı hepimize.
Selam.
Hayır, bu sefer de yemek yemenin mayışıklığı var.
Evet uykumuz geldi ama.
Doğal hava. Temiz hava.
Ne güzel küçük gözüküyor.
Ama duman kokuyor.
Doğal ve dumanlı.
Mangal yapar millet.
Evet ya, bence böyle bir şeyde
Ay doğum günü kutluyorlar. Durun arka kamera.
Ay bu ağaç ne?
yapılmamalı.
Doğum günü kutluyorlar. Hayır.
Mangal bence yapılmamalı.
Bu ağaç.
Bence de mangal yapılmamalı. Çok saçma.
Havayı.
Bu tarafa gidelim mi?
Zaten o tarafa gideceğiz. Bu taraftan geldik zaten. Neyse neyse.
Oradan acaba dönüş var mı?
Var.
Evet.
Az video çekiyorum.
Bu nerede acaba?
Aile dedikodularını lütfen benim vlogumda şey açıklamayın.
Bu nerede? Hele şunu çok merak ettim.
Ne o?
Şu kırmızı.
Çıkıp çıkayım mı Selma
Hemen toplayayım sana hemen.
Bu
teyze?
Yok.
arkadaşlar. Diye çıkayım bize.
Hayır yok.
Ah Zehra dırmaşacak şimdi orada. Zehra tut. Zehra burası senin doğal ortamın değil.
Oğlum ben çantam orada var söyle.
Zehra, Zehra dur.
O şeydi da.
Zehra kayarsın, kayalım.
Paradorman mı? Neydi o? Küçük küçük. Gelecek şey değil. Gel.
Abi yiyece.
Gel Zehra.
Ay! Ay çok utanıyorum.
Kız gel bir şey olacak dedi.
Mansur Yavaş bizi arayacak.
Zehra nasıl ineceksin?
Selma teyze bulacağım onu.
Oradan vazgeç.
Ay.
Teyzem istedi, ben oraya çıkmaz mıyım?
Oy.
Canımsın.
Tam köylü daha.
Tanımıyoruz biz bu kızı. Tanımıyoruz.
Ama annen de öyle de maşallah ağaçların tepesinde geçiniyor.
Hadi atla.
Annem zaten küçüklüğü aşıkta geç.
Atla.
Ay Selma teyze hiç yenecek bir şey değil ya.
Dikkat et ha. Yosun da oralar.
Evet evet.
Yese görebiliriz.
Yeme ha. Getir bakalım nerede? Getir ne olduğunu. Ay. Getir ne olduğunu bakalım.
Ayağına dikkat et, yosuna
Kayar,
Ha
basın.
kayarsa.
kayarsan.
Zehra yakında, en yakın hastane kırk dakika. <laughs> Ona göre.
Zehra bir taş ayağına getirsen yeterli.
Yeter.
Zehra önce sömüreceği orayı, hele bak.
Zehra.
Zehra yeter.
Ay Zehra.
Gel gel.
Bir sus zaten nasıl ineceğim diye.
He plan yapın ha ana.
Onun planını <laughs>
Dikkat et.
Gel gel.
Ay Allah.
Gel gel burada tutacağım seni gel.
<laughs> Gel gel tut oradan. Ya bari biriniz mahsur kaldı ikiniz de.
Onun da
Dur Gökte abi dur, buradan ineceğim yavaş yavaş.
Gel gel. Oradan gel, oradan gel, oradan.
Ağaçtan iyi tut ha.
Aa, Gökte abi buradan daha mı?
Oradan yok, oradan gel, oradan.
Dilba.
Ora kayar, ora yosunlu kayacak.
Ya Allah.
Gökte abi dur. Zıplayayım.
Zıplayayım, nereye zıplayacağım?
Orada.
Eee?
Gördün mü?
Ha.
Çiçekti.
Aa.
Aa çiçekmiş. Hele bak.
Aa.
Oo öyle
Doğa katili.
Ne güzelmiş.
yaprak topluyor.
Vallahi ne güzelmiş hele bak.
Yaprak dalından koptu.
As kulağına, as kulağına.
Sonbahar bahane ama bunlar yenilebilen şey bence.
Nereye asayım
Bence
Yok yok
ki?
yenilmez. Dur internetten ne olduğuna bakalım.
yenilmez bu.
Ay arabaya geldik.
Arabam turşu kokur.
He?
Arabam peynirden turşu kokur.
Evet. <laughs>
Ay biz eve geldik. Anlamışsınızdır. Ee, birazdan tekrar çıkacağız. Bu sefer de Tunalı'ya Munalı'ya gideceğiz işte. Bir vintage store'lar falan filanlar. İşte kafeler mafeler. Öyleli. Böyle ben bir, bir, bir kendime bir bakayım bir. Tipim mifim yine kayık. Sonra haberleşiriz yine. Arkadaşlar sonunda çıktık. Yıllar sonra çıktık.
Yıllar sonra anıları üzülerek
Biz niye dün bunu almadık yanımıza ya? Ben üşüdüm boş boşuna.
Sen almadın.
tırlanacak pişmanlık rehberi.
Ya telif yiyeceğim, susun. Ya telif yiyeceğim. Meşhur toptan takıcıya geldik arkadaşlar. Çok kalabalık.
Çok kalaba, çok kalaba bakın.
Ama sen istediğin bir şeylere bakabilir miyiz?
İnanılmaz.
Biz ayrı.
Gel Zehra.
Benim bir gezime.
Niye izin veriyorsun? <laughs> Artık şeye bak.
Ne hal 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 istiyorum ya ama çok çabuk kopuyor.
Neyse biz gezelim arkadaşlar. Ay millet nasıl yüzük avuçluyor, inanılmaz bakın. Çıktık arkadaşlar. Ben alın, alınmaya değecek hiçbir şey görmedim. Hoşlaşmadım yani. Of bunların da ön arka kavgası bitmedi ya. Neyse. Hadi bay. Nasıl park? Harika park ettim. Biraz yolda kaldık ama olsun. Armada'ya geldik arkadaşlar.
Salam.
Biri birine mi sırttı, ne oldu? Armada'ya geldik, Hayat Sokağı'na. Bir yerde oturacağız.
Allah. Salam.
Yatsın artık yeter.
Salam.
<laughs> Ay sushi mi yedik ya? Sushi yedik mi?
Yok ya.
Mesela.
Ben Quick China'nın sushi'lerini beğenmiyorum.
Yani.
Ben öyle antin kuntin şeyler yemem. <laughs> Ben Türk'üm.
<coughs> Bay. Nerede oturduk?
Doğruyum, çalışkanım.
Neyse baktık arkadaşlar, hadi bay. Şimdi piyasa.
Ay sen de tatlısın.
Piyasanın bizden sorulduğu saatlerdeyiz. Yalandan. Simple'a gidiyoruz arkadaşlar.
Ama tek değiliz.
Vay be Zehra, İngilizce şaka yaptın. Size ya bu kız var ya.
Ertel'den çalıyorum.
Gerçekten.
Do, re, mi, fa.
Uy, neyse öyle bir, bir oturalım da konuşuruz. Arkadaşlar biz e, Simple'da otur. Keşke Simple'da otursaydık. <laughs> Ben bir tane kahve istedim. Benim adım iki tane geçmişler ya. İnanılmaz.
Ne kadar ödemiş?
dört yüz yirmi.
Bo.
Ya parasında değilim. Gerçekten parasında değilim ama yani. Kulağı mı duymuyor ablanın acaba? Arkadaşlar çıktık. Evimize gidiyoruz.
İnşallah.
Ankara'nın güneşi, Ankara'nın taşı.
<laughs>
Ankara'nın taşına bak.
Ne oldu?
Komik.
Gözlerinin yaşına bak.
Ankara
Niye öyle kapat? Neyse ya, of, kameramda of, arkadaşlar hiçbir şey çekesim yok.
Kore. Milletten konuşacağım artık.
Hayır ya, öyle bir rezilliği ben kaldıramam. Arabam çekilmesin bana yeter. Çok içimde öyle bir his var nedense.
Araba niye çekilsin canım?
Ama bilmiyorum ya. Neyse ya. Ay arkadaşlar durun. Ben Sude ablayla Zehra'yı yengelerine bıraktım. Bugün orada kalacaklar. Ve eve geldim. Sonunda. Bugün oyun oynayacağım biraz. Öyle.
Ay. Çok yoruldum ya. Yine yorucu bir gündü. Öyle birazdan görüşürüz ya. Bye. Evet. Galiba bu videoyu burada kapatıyorum. Part bir olsun bu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi, <laughs> paylaşmayı, özellikle paylaşmayı unutmayın. Ve yılanlardan uzak durmayı da unutmayın. Biliyorsunuz çoklar. Neyse. Görüşürüz haftaya.